Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Gün sofralarının yıldızı olacak bir kısır tarifiyle geldim. Buyurun yapımına başlayalım. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı ilave ediyorum. İçine de bir tane büyük boy doğranmış soğanımı ilave edeceğim. Bunu ocağıma alacağım ama kısık ayarda olacak. Hani çok hızlı olup da hemen birden kararmasın. Ağır ağır kavrulsun. Bunu kavrulurken ben de diğer malzemelerimi doğrayacağım. iki su bardağı ince kısırlık bulgurumu kabımın içine aldım. Şöyle üzerine bastıracak kadar kaynar su ilave edeceğim. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım ki içinde hiçbir şekilde ıslanmamış yeri kalmasın. Şu üst kısmına çıkan az bir şey suyunu da süzdüreceğim. üç dal kıvırcığımı bu şekilde koydum. Normal ayarda kesiyorum. Bir tutam maydanozumu aldım. Onları da ince ince doğruyorum. İki tane domatesimi de küçük küçük küp küp doğruyorum. Bir tane salatalığımı, onları da küp küp doğruyorum. Salatalığım orta boydu. Domateslerim orta boydu. Soğanımı ocağımın üzerine koymuştum, kavruldu. Şöyle iki yemek kaşığı domates salçam. Şöyle bir yemek kaşığı ama tam dolusu değil. Biber salçam. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuracağım. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığından biraz eksik karabiberim ilave ettim. Baharatlarım da şu şekilde bir kavrulsun. Salçamın kokusu çıktı zaten. Şu şekilde ıslanan bulgurlarımı bir kabartıyorum. Bu kaşıkla çok zor oluyor. Böyle elimizde daha kolay oluyor. Onun için hiç pütür pütür kalmayacak şekilde kabartıyorum. Şöyle sosumu ilave ediyorum içerisine. Şu şekilde karıştırıyorum. Güzelce hepsi iç içe geçecek şekilde. Bir tane büyük boy limonum vardı. Onun suyu iki yemek kaşığı gelecek şekilde nar ekşim. Şimdi bunları da karıştırıyorum.
Şöyle doğradım. Harçlarımı içine alıyorum. Şöyle güzelce hepsini karıştırıyorum. Kısırımı karıştırdım. Sunum tabağına alacağım. Arkadaşlar, kısırımın son hali. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler. Allah'a emanet olun.